Zıpla. Aferin kızıma. Lan lan lan. Tazlara dalıyordu Bade. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ulan ben dün buraları toprak bıraktım. Böyle kar yoktu, bir şey yoktu arkadaşlar. Şu an her yer beyazlamış. Her yerde kar var. Bugün kar yağdıysa ne oluyor? Biz dağa çıkıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz köpeklerimiz karda oynamaya bayılıyorlar. Giderken tabii içinden geçeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz sonunda gördüğünüz dağlar gözüküyor mu? Aa, o dağlara var ya, bizden başka çıkan yoktur. Biz oraya çıkıp obamızı kuracağız. Bugün oraya sancağı dikeceğiz arkadaşlar. Dün burayı bıraktığımda hiç kar mar yok dediğim gibi. Şimdi kameramı bu abine çeviriyorum. Haydi bismillah. Vay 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 arkadaşlar. Anam anam anam. Fena bir kar yağmış ama bayağı bir sulu kar. Efsane sulu hem de. Akın kardeşiniz ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Kar yağacağını bildiğim için çimenler çıksın diye şuralara bir sürü çim tohumu attım. Niye? Yarın bir gün toprak böyle iyice suyu çektiğinde onlar tohumlar filizlensin diye arkadaşlar. Köpeklerimizi alalım, hemen hızlı bir şekilde dağa gidelim. Evet arkadaşlar, şöyle araziye geldik. Şurayı izleri bir açalım. Şimdi diğerleri de orada, gel. Bade gel. Koş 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 Bade. Rambo atlasana. Rambo atlayamıyor arkadaşlar. Ulan be, yemek yerken senden iyisi yok. Hoppala. Hedef en tepe arkadaşlar. Kardeşim bizim offroad'umuz da güzel biliyorsunuz. Offroad akın olmak başka bir şey arkadaşlar. Buradan Cihan Kosif'e meydan okuyorum arkadaşlar. Yorumlara yazıyorsunuz böyle Cihan abinin arabası şöyle böyle. Meydan okuyorum lan. Cihan abiye meydan okuyorum arkadaşlar. Bak onun arabası yapılı. Tamam mı? Onun arabası yapılı. Lastikleri falan büyük böyle. Bizimki fabrikasyon arkadaşlar. Ona rağmen bu yolu çıkıyoruz. Göstersene bir.
Bak lastiğimiz bile yoktur. Geçtiğimiz yerleri gördünüz. Buradan Cihan Kosif'e meydanlarımı okuyorum sonuna kadar.
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım.
Gelin gidik. Lucky gel. Aa, Lucky'nin topunu getirelim. Arkadaşlar Lucky'nin topunu getirmiştim. Hemen alıp geliyorum. Koş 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 Lucky. Zıpla Lucky. Aferin Lucky'ye. Bugün Lucky'nin günü. Hatta hepsinin günü bugün. Lucky zıpla. Aferin oğlum. Zıpla. Aferin kızıma. Zıpla. Bravo Lucky. Böyle itince daha çok hoşuna gidiyor arkadaşlar. Selam ver. Aferin Lucky. Bravo gel. Eğitmenim, offroadçuyum. İyi bir YouTuber'ız arkadaşlar. Yani daha ne olsun ya. İyi bir babayım. Elimden gelen her şeyin en iyisini yapıyorum arkadaşlar. Devam. Lucky şimdi bak bunu çok uzağa atacağım, tamam mı? Arayıp bulup getireceksin, tamam mı kızım? Başla. Hoppala. Bak bak bak. Reis 4 tane ayağı var, 4 çeker. Kar, çamur, yağmur hiçbir şey dinlemiyor arkadaşlar. Gel bakalım reis gel. Bravo Lucky. Dön. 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 Aferin. Bekle. Bekle. Bravo. Kar, çamur, yağmur dinlemez dedik ya arkadaşlar. Oğlum selam verme lan. Bekle bekle. Dur. Şurada bak su birikintisi var. Oraya atacağım, tamam mı? Alabilir mi?
Giremez la.
Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya işte reis neden öyle yapıyorsun? Hayvan soğukta yazıktır. Bunlara işlemez arkadaşlar. İnanın dün hava buz gibi gece. Bade nerede? Bade. Bak Bade var ya arkadaşlar, buz gibi havada adam dışarıda yatıyor. Kulübesine bile girmiyor yani. Artı bulunduğu yerde ıslak yağmur falan yağdığı için umurunda değil ama bildiğiniz suyun içinde yatıyor arkadaşlar. Bunlara soğuk işlemiyor nasıl oluyorsa. Tabi belli bir aşamaya geldiklerinde beslenmeleri yetersiz olursa vücutlarında vitamin olmadığı için soğuk işler. Ama bu reisler maşallah soğuk işlemiyor arkadaşlar. Atıyorum. Reis alır mı sence? Ay tut. Aferin Lucky'ye. Bravo. Ula var ya ayağımın içine balık koysam balık yüzer arkadaşlar bak. Bak gördün mü her yer çorabıma kadar ıslanmış arkadaşlar. Sular içinde. Ne yapalım kardeşim işte köpeklerimizi mutlu etmek için kendi keyfimizden, kendi huzurumuzdan tabii ki ödün vereceğiz. Niye? Bunlar mutlu olması lazım. Bak kara panteri görüyor musun? Yine buldu avını arkadaşlar. Reis avını bulmuş, parçalıyor orada. Zıpla. Aferin Lucky'ye. Bak şimdi gel yaklaş bir. Lucky'nin sana refleksini göstereceğim, tamam mı? Böyle hızlı bir makine nerede var kardeşim? Hayır bekle. Selam değil, selam değil. Bekle kızım. Bak şimdi bıraktığım an top dengede durmuyor. Bıraktığım an alacak arkadaşlar. Saniyesinde top düşmeden havada yakalayacak. Bekle. Lucky. Aferin Lucky'ye.
Kardeşim makine hızlı. Yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Ulan su ne kadar bereketli lan. Su vallahi var ya şarıl şarıl gidiyor ha. Bu sene arkadaşlar kuraklık muraklık yoktur. Kuraklık yoktur. Daha bundan bir ay önce burası kuruydu. Şu an kurak murak dinlemiyoruz. Allah'ın izniyle bereketli sularımız arkadaşlar. Ulan be, ulan be, Bade gel kral gel. Bade'ye bakın. Bildiğiniz dağ aslanı olmuş arkadaşlar ya. Baksanıza. Aha kara panter. Kara panter geziyor Rambo. Suyun güzelliğini görüyorsunuz. Su ne güzel gidiyor arkadaşlar. Böyle toprağa, arazilere, ağaçlara, çiçeklere, buradaki bütün canlılara güzellik getirecek. Bakın su maşallah burası o kadar dolmuş. Tamam mı? Şuradan su taşmış artık aşağı doğru gidiyor. Buradan işte köylere, derelere artık ne varsa oraya yolunu bulacak arkadaşlar. Şöyle içinden geçelim. Şu suyun dağlardan gelişine bak. Ulan be maşallah arkadaşlar şarıl şarıl tertemiz dağ suyu geliyor. Puslu havada bir kurt gördüm sanki. Lucky'yi gördüm arkadaşlar. Lucky, ne haber kızım? Evet, Rick amca da geliyor. Rick var ya sanki arkadaşlar böyle 80 yaşına gelmiş, emekli. Hiçbir şeyde umudu kalmamış, yaşı gitmiş, iş bitmiş. Dünya umurunda değil Rick'in arkadaşlar. Garip bir köpek ya. Rick kardeş, niye sen böyle samimiyetini kurmuyorsun bizimle? Sanki arkadaşlar böyle ihtiyar heyetleri olur ya, hepsi ağır başlıdır. Rick öyle anasını satayım. Minnak kulaklarını ısırayım mı seni he? Eşek sıpası seni arkadaşlar maşallah. Aa, Lucky avını buldu arkadaşlar. Lucky bugünkü öğününü çıkartacak. Oğlum o ne lan öyle? Oo bak gördün mü? Rambo'ya da meydan okudu. Lucky ne lan o? Oğlum o neyin ağzı öyle? Bir çene bulmuş arkadaşlar.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Harbi çok hızlı ha.
Evet arkadaşlar, güzel bir dağ gezintisi oldu. Şimdi bunlar böyle dağda iyi bir yoruldu, iyi bir antrenman yaptı. Sıra bağ evine gidip bunlara ziyafet yaptırmada, keyif yaptırmada ve daha sonra da ısınmak için benim odaya alacağım bunları arkadaşlar. Isıtıcıyı çalıştırmam lazım. Bunların böyle o ıslaklıklarını iyice atmaları lazım. Çünkü hava biraz soğuk, gerçekten biraz soğuk. O ıslaklığıyla beraber kurumalarını beklemek biraz yanlış olur. O yüzden hemen ısıtıcının olduğu yere alıp bunları güzelce ısıtıp kurulayıp tekrardan kafeslerine koyacağız. Bağ evine doğru yola çıkıyoruz.
Evet, gariban yerine şimdi köpeklerimizi alacağız. Gel Rambo, Rambo gel. Gel Rambo. Aferin Rambo'ya, gel bakalım. Gel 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 gel. Rick, Rick gel gel gel. Lucky gel. Rick gel. Allah'ım ya Rabbim. Lan oğlum ayaklarım üşüyor zaten. Sular içinde kaldık. Gel hadi. Rick. Bade de gitti arkadaşlar. Bade dışarıda. Bıraktım dedim bari hava güzel gezsinler. Neyse Rick gelirse kapı açık arkadaşlar. İçeriye girer. Girmezse kendi kaybeder. Isının burada, tamam mı? İyice ısının. Kendinize gelin. Ortalığı dağıtmayın. Ulan şu şerefsizin kuyruğu arkadaşlar. Tak tuk tak tuk sağa sola vuruyor. Neyse şimdi burada ısınırlar. Rick gelmedi. Şimdi bazı arkadaşlar hemen atlayacak. Vay efendim sen işte Rick'i niye içeri almadın, Bade'yi niye içeri almadın, onlar cins değil mi diyenler olacak. Onlar kendi düşüncelerini söylüyor arkadaşlar. Kendi içinde onlar var ya hani direkt saldırma niteliğindeler. Rick'i gördünüz, yalvarıyorum resmen, ayaklarına bile kapanayım yani, ne yapayım, gelmiyor hayvan. Şimdi zorla içeri koyarsın da korkuyor bu sefer. Yani iyileştirmem gereken psikolojisi zorla içeri aldığımda tekrardan başa dönüyor. Tekrardan korkmaya başlıyor. Gelmiyor o yüzden. Bade dışarıda gezdiği için gelmedi. Arabayla az önce aramaya çıktım ama o bazen böyle köpeklere takılıyor, geziyor, geri geliyor arkadaşlar. O yüzden bu ikisi içeride şu an. Lucky de şu an bayağı bir çekiniyor. Normalde buraya girmesi yasak arkadaşlar. Bütün köpeklerin üşümesinler diye, hasta olmasınlar diye buraya aldım. Şurada minnak bir ısıtıcımız var arkadaşlar. Aa bu da bizim Mustafa. Keyfin yerinde oğlum vallahi var ya.
Bak hele şu halimize Allah aşkına.
Keyfin yerinde şerefsiz. Ben daha ısınamadım. Ben hala ısınamadım. Neyse bunlar dursun burada. Rick'i bir daha getirmeye çalışayım. Rick. Rick. Rick gel. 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 Koş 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 koş. Yemek vakti koş. Oğlum niye öyle bakıyorsun? Sinir ediyorsun beni ya. Aa bak Bade geliyor bak. Bade'nin gelişine bakın. Ta nereden geliyor. Bade gel. Lan lan lan. Tazlara dalıyordu Bade. Ulan Bade hak ediyorsun var ya. Tazlar Bade'ye dalıyordu vallahi arkadaşlar. 2'ye 1 yakalamışlardı. Reis son anda kaçtı. Şöyle bir gidelim bakalım. Oo gördünüz mü? Bade hala korkmuyor lan. Hala korkmuyor lan. Bade bir yandan da hak ediyorsun vallahi. Bak. Ne oldu? 2'ye 1 yakalandın. Tazılar da orada arkadaşlar. Ulan tazıların inine mi girdin? Ne yaptın? Bade he? Bak ben arkasına aldı arkadaşlar. Neyse Bade'yi şimdi içeri götürek. Hadi gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Evet Bade'yi de içeri koyduk arkadaşlar. Ulan zorla sizi ısındırıyorum la. Hiç umurunuzda değil anasını satayım. Şöyle biraz ısınsınlar arkadaşlar. Daha sonra bunları yemek ziyafetine doğru götüreceğiz.
Ya Lucky tamam ya. Sağımı solumu yaladım, tamam yeter ya. Allah baba kafamı da yalayacağım. Tamam kızım tamam. Anlaştık. Sen kralsın ya. Sen benim biricik sevgilisin. Okey. <laughs> Arkadaşlar yani şu an şirinlik yapıyor güya. Şu dişlere bak, şu dişlere arkadaşlar. Şu dişlere baksanıza. Bir dişlerini göster bakayım. Bir dişleri göster. Bak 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 maşallah bayağı güzel dişleri var, bembeyaz. Rambo bayağı bir sakinleşti arkadaşlar. Rambo reis. Birazdan onlara güzel yemekler yedireceğiz. Islak mama artı kuru mama arkadaşlar. İçinden geçeceğiz öyle. Bade de oturdu arkadaşlar. O da sıcakta dinleniyor. Rick gelmedi vallahi, ne yapayım arkadaşlar. Hepiniz şahitsiniz. Rick'i bayağı bir getirmek için çaba gösterdim. Gelmedi ama. Şimdi tutup içeri atarım bir şekilde. Bağırır, çağırır, çıldırır. Korkar yani bayağı bir. Çünkü daha önce ben bir sürü yöntem denedim. İyi yaklaştım. Zorla sevmeye çalıştım ama hayvan istemiyor arkadaşlar. Maalesef kesinlikle öyle şeyler istemiyor. Daha da psikolojisi kötü olur. Bugüne kadar yaptığımız iyileştirmeyi böyle içeri almak için zorlaştıramayız maalesef. Ha reisler vallahi keyifleri yerinde arkadaşlar. Bunlar burada dinleniyorlar. Bunların mamalarını hazırlayalım. Kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan mamamızdan alalım biraz.
Evet, şimdi bu alt kısmına bir tane ıslak mama açacağız. Aha o da burada arkadaşlar. Bu mamayı açıp altta karıştıracağız. Daha sonra tamamlayacağız üstünü. Mamamız burada bitti ama şurada stoklarımız var arkadaşlar. O yüzden stok sorunumuz yok. Mama sorunumuz yok arkadaşlar. Tavukların da burada bir sürü maması var. Her şey tıkanında, bütün mamalar var arkadaşlar. Şöyle şunları yavaştan buraya aktaralım. Evet, bir tane bunu açtık arkadaşlar. Her gün bu kadar mama yiyorlar. Ekstra bazen tavuk, yumurta, makarna, yani bu tür şeyler de veriyorum bazen. Sıkılmasınlar diye sürekli bunlar. Karıştırıyoruz arkadaşlar böyle. İyice o kuru mamayla bütünleşmesi lazım. Mamayı daha zevkli, daha iştahlı yiyorlar. Bir de ekstra vitamin oluyor yani içinde sonuçta et var. Kuzu etli bu mama. Bu arada bu bir reklam değil. Yani marka gözüküyor mecburen. Bunlardan böyle bir para, bir mama almadık arkadaşlar. Ama bu markayı kullanıyorum. Genelde soruyorlar bana. Benim köpeklerim için bu marka daha iyi arkadaşlar. Yani bunu verdiğimde köpeklerim daha iyi yiyor. Başka markalar da var, daha kaliteli mamalar da var ama gerek yoktur. Çünkü onları benim köpeklere verdiğimde hiç mutlu olmadılar, yiyemediler. Sevmediler yani. O yüzden buradan devam. Tabi bazı köpekler de bunu sevmiyor. Şu kabımıza dolduralım. Bu 16,5 kilo arkadaşlar. Ortalama 4 tane köpeğe kaç gün gidiyor biliyor musunuz? Taş çatlasın 7 gün 8 gün. O da ekstra yiyecekler vermeme rağmen. Bunun yanında ekstra tavuk alıyorum mesela. Hazır tavuklar var. Onları parçalattırıyorum. Onları veriyorum. Üstünü yine aynı şekilde bunlardan takviye ediyoruz. Şu bir çuval mama ortalama 425 TL, 450 TL, fiyatlar değişiyor sürekli. 7-8 gün gidiyor 4 tane köpek için. Bir tane köpeğe bence bir 20 gün gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve kış geldiğinde bunlar deli gibi yiyor yani, doyurmak mümkün değil. Tabii yaz olsaydı mesela yazın bu kadar yemezlerdi. Hani insanlarda da bu böyledir. Kışın biraz daha çok yemek yiyoruz arkadaşlar. Şimdi altı ıslak mamayla karıştırdık ya. Üstü tekrardan böyle kuru mamayla karıştıracağız. Biraz daha kuru mama döküp ekstra iki tane daha ıslak maması hazırlayacağız. Bunların her bir tanesi ortalama arkadaşlar 7 lira, 8 lira, 6 lira yerine göre değişiyor. Satan kişiye göre değişiyor. Ben bunlardan hemen hemen her gün veriyorum. Şimdi böyle fiyatları söylüyorum. Sordukları için merak ediyorlar bu kadar köpeğin masrafı ne kadar diye. Ben de onlara cevap veriyorum. Yani köpeklerden zaten memnun olmasam Beslemek istemese enayi değilim yani, gidip de böyle para harcayayım, köpek besleyeyim, hiç uğraşmam. Ama seviyorum, mutluyum. Yoksa kalkıp da böyle eziyet edeyim kendime, işte gelin burada sürekli temizliklerini yapayım falan filan uğraşmazdık. Seviyoruz kardeşim, ne yapalım, onlar da bizim can dostumuz. İnanın çoğu insandan daha iyiler arkadaşlar. Oh, evet, şimdi şunu da karıştıracağız iyice. Buradaki amacımız arkadaşlar, bu ıslak mama kuru mamayla birlikte güzel bir lezzete kavuşsun ki köpeklerimiz de bunu rahatlıkla ve mutlu bir şekilde yesinler. Oo, bak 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 bak, reis reis reis. Evet, son olarak biraz daha mama döküyoruz üstüne. Şöyle alalım. Biraz buraya. Bunlar 5 kiloluk kova arkadaşlar. Ama içindeki 5 kilodan fazla oldu ıslak mamayla birlikte. Evet, şimdi ziyafete gidebiliriz. Şöyle dökelim yavaş mamaları arkadaşlar. Oğlum durun lan, durun lan. Şöyle dökelim onu da. Evet, afiyetle yiyorlar. Bunları da ben üçünü bir arada tutuyorum arkadaşlar. Çünkü kış olduğu için diğer kafeslere almadık. Orayı biliyorsunuz daha temizleyip bakımlarını yapmamız gerekiyordu. Kış girdi araya. Maalesef ki yapamadık. Bunlar şimdi böyle afiyetle yemeklerini yesinler. Ben Badekini de vereyim. Sonra videomuzu bitirelim yavaştan. Bir de şunu göstereyim. Mesela şimdi Bade'nin kafesi bu arkadaşlar. 3 tane böyle dışkı yapmış dünden beri. Her gün temizleniyor çünkü. Bunun temizliği nasıl oluyor diye soranlar için de bakın suyu böyle tutunca buranın alt toprak, üstüne böyle mucur dedikleri inşaat taşları var arkadaşlar. Bunlardan döktük. Bunu böyle yapınca gitti arkadaşlar. Bakın tertemiz oldu. Koku da olmuyor, pislik de kalmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi dağıtıyoruz iyice. Bu taşların altında kaybolup gidiyor arkadaşlar. O yüzden temizlik de baya baya kolaylaşmış oluyor burada. Hayvanlar da temiz yerde kalıyor sürekli. Bakın şöyle göstereyim. Bunu böyle her gün istisnasız, tabi bazı durumlar hariç. Mesela bazen sular donduğunda temizlik birkaç gün sarkıyor. Onun dışında temizlik genel olarak yapılıyor burada düzenli olarak. Evet, böyle mis gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Bir de burayı temizleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Oh, tertemiz tertemiz. Bu sistem çok iyi. Eğer bahçeniz varsa, köpeğin kulübesi veya bahçesi varsa arkadaşlar, bu taşlardan koyup temizliği böyle pratik yapabilirsiniz. Bu da buradan ufak bir bilmeyenler varsa eğer tüyo olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel uzun bir video oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tek yapmanız gereken beğenme tuşuna basmak. Bir de kanalıma abone olmayanlar varsa aranızda 1 TL para ödemeden bedava bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken abone ol butonuna basmaktır. Bir de eğer bildirimleri de açarsanız videoyu attığım saniye ilk size haber gelecektir arkadaşlar. Özel olarak videomuz ayağınıza hizmet edecek arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.